Kanki.
İşte bu.
Trend 1.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Ben çoktan alışığım.
Ya tekme bir vururum öyle. Bak böyle vururum. Şarkıyla almak kolay. Kanki.
İşte bu.
Trend 1.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Ben çoktan alışığım.
Ya tekme bir vururum öyle. Bak böyle vururum. Şarkıyla almak kolay, videoyla almak Aldım.
Sen aldın mı?
Şu an trend 1'de.
Küçükken hep böyle bütün bunları yaparak Bursaspor'a destek olabilirsiniz. Yıllardır var ya çizgi filmlerde değişmeyen kurabiye abi. Hep canım çekerdi biliyor musun? Vallahi bak.